Efendim, Güneş girmeyen eve doktor girermiş. Şifacınız hepiniz hoş geldiniz. F M yirmi üç Dünya Kupası kariyerimizde ikinci takımımız Arjantin olacak demiştik. Ee, Arjantin'le kura çekimiyle başlayalım. İki hazırlık maçı yaptım. Ee, taktiği oturtamadık hala. Maçlarında oturtacağımı düşünüyorum. Oturtamazsam da yorumlarda önerilerinizi. Ee, ben çünkü Messi'den verim alamayan bir insanım. Yani kaç kere denediysem Barcelona, P S G, Draft bir türlü Messi'den verim alamıyorum. Bunu dedikten sonra da başlatalım. Şöyle A grubu ilk Katar geldi, İngiltere, Arjantin C grubu, hemen C'ye doğru tekrar ilerleyelim. A grubunda Hollanda, Amerika, Meksika geldi bize. Bir Güney Amerika mı? Güney Amerika V S'si diyelim. Galler ve Polonya geldi. Güzel rakipler bu arada, tehlikeli olabilecek rakipler. Ee, Meksika'da da Okocha'yı zaten biliyorsunuz, Dünya Kupası gelince kral oynamaya başlıyor. Suudi Arabistan. İç şarabı araba, hadi bakayım diyorum. Hemen Arabistan maçını merakla bekliyorum arkadaşlar ben. Gruplara bir bakalım, şöyle sürpriz bir grup var mı? İspanya, Almanya, yani zorlu yani sürpriz derken. Bu arada bu aynı grup denk geliyor. Bir dakika oğlum, bu gruplar aynı geliyor. Değil mi? Bu gruplar aynı geliyor. Evet. Ben niye kura çekimi yaptım ki o zaman? Bu aydınlanma yaşadım ha şu an. Vallahi büyük aydınlanma yaşadım. Neyse efendim. Ekibimizi oluşturacağız. Onu göstereceğim. Ardından grup maçlarıyla ilk videoyu tamamlayacağız efendim. Grup maçlarında görüşmek üzere. Evet, kadromuzu belirledik. Portekiz'de yapmadığım şey yapacağım. Ee, internetten girdim. Arjantin kadrosu ne? Abi, bu Arjantin teknik ekibi kim çağırmış? Hepsini sırayla çağırdık. Emanuel Martinez, Rulli, Franco Armani, Juan Foyth, Otamendi, Romero, Tagliafico, Martinez, Montiel, Pezzella, e, Acuna, Molina, işte Di Maria, De Paul, e, Paredes, Enzo Fernandez, Guido Rodriguez, McAllister, Alejandro Gomez, Gonzalez, Messi, Palacios, Dybala, Martinez, Alvarez, Joaquin Correa. Joaquin Correa yerine Icardi çağırmak istiyordum ama bu sefer biraz daha gerçekçiliği arttıralım. Grubumuz zaten biliyorsunuz. Önce bir İsviçre ile hazırlık maçı yapacağım. Ardından Polonya, Meksika, Suudi Arabistan maçlarıyla Arjantin kariyerimize artık startımızı tamamen vereceğiz. Ve Arjantin'le Dünya Kupası ilk maçımız Polonya'ya karşı. Lewandowski'yi üzmek istiyoruz. Messi'ye son bir dans, son bir şans yaşatmak istiyoruz. Nasıl bir ilk on bir, nasıl bir taktik tercih etmeye çalışıyorum. Hala daha oturtamadığımı düşünüyorum. Yorumlarda önerilerinizi belirtebilirsiniz. E, stoper ikilisi oturmadı kafama yani. Tam o istediğim ikililer değil bence ama dediğim gibi şans vereceğiz. Kullanmaya çalışacağız herkesi elimizden geldiğince. dört iki üç bir yapalım dedik. Messi sağda, Dybala forvet arkası, Lautaro Martinez, Alejandro Gomez. Ee, ön kısımdakilere müdahalelerde sert ol, daha sıkı marke. Olabildiğince rakiplere yakın oynasınlar.
E, boşluklara kaçsınlar, koşu yoluna pas yapmamızın e, işe yarayabileceğini belki düşündüm. Hani adam adama ileride çünkü baskıyı da çok arttırıyoruz. Onun belki işe yarattırabileceğini düşündüm. Belki diyorum çünkü göreceğiz bunu. Onun harici defansif, e, defansif oyun kurucu iki yönlü orta saha, iki yönlüye daha fazla dribling yap e, ve boş alanlara koşu yap dedim. Ama aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. De Paul'u buraya çeksek. E, yani McAllister mı olabilir? Paredes daha teknik daha iyi olabilir burada. Paredes, De Paul, De Paul'u niye oynatıyoruz? Oynatmak zorundayız. Bu adam Messi için kurşun atar, kurşun yer. Bu adam sahada olduğu zaman Messi güvende. Benim aklımda soru işaretleri kalmayacak. Dedikten sonra maçımızı, grup maçını Polonya ile başlatalım. Güzel, üçte üç, sakin, sakatsız, belasız bir grup, bir aşama bekliyorum. Umarım güzel bir futbol, güzel bir oyun izletebiliriz sizlere efendim. Evet, ilk maçımızı başlatalım. O dedikten sonra şöyle tamamdır, ayarlarımız tamam. Maça e, şut çektik, isabetimiz yok ama hani bir deniyoruz. Hani o anlamda iyi. Mor forma derken Arjantin'in böyle bir forması mı var abi? Şimdi Foy çevirdi, orada bir hata. Kroçuvyak'tan mıdır nedir ondan önce? Yok, o müdahale etti. Benim Türkçe arkadaşlar artık alışmışsınızdır benim kanalı izleyenler. Ara ara çok oynak bir Türkçe. Oynak da değil de çok kopan. Bazen ne anlatıyor bu çocuk diyebileceğiniz bir Türkçe'ye sahibim. Hani geliştirmeye çalışıyoruz ama hani olduğu kadar. Lewandowski'ye bir müdahale, Paredes, faul, penaltı geldi. FIFA hakemleri Katar abi. Zaten statta taraftar yok. Hepsi Pakistan'da günlüğü beş on dolara kiralamışlar hayvan herifler. Şey hayvan çalıştırıyorlar sanki o paraya. Yani inanılır gibi değil. Katar'da Dünya Kupası niye yaparsın bir. Zaten bu zamanda Dünya Kupası olur mu iki. O kadar şeyin yasak olduğu bir ülkede yapabilir misin? Hayır. Ee, yani olmaz abi. İnsanları yaparken çalışma şartları, yani buradan destan yazabilirim size. Golü yedik ya. Nasıl taktik? Hiç golü şey yapmıyoruz gibi. Farklı şeyler anlatıp dikkati başka yere çekmeye çalışıyoruz. Maça comeback atarız by the way diye düşünüyorum ya. Messi abim yap şovunu. Messi, Pezzala, Szczesny. Yani Polonya bu skorun üstüne yatabilecek bir takım ama yatsa da gol yer. E, hücum etse gol de atabilir. Yani maç her şeye açık bir maç yani onu tekrardan belirtelim. Şimdi Zalewski çevirdi, Lewandowski. Abi şu tutun şu adamı. Romero döndü. Martinez. Uzun oynadı. Lautaro şimdi. Lautaro verdi Messi. Messi'den Paredes. De Paul çok güzel paslaşıyoruz. Messi'den önce araya girdiler orada.
Polonya defansı hatayı bir yapmadı, iki yapmadı, üçte zort. İzle. Ya inanıyorum yani buna. Böyle olacağını düşünüyorum hala. Bakalım. Şimdi Messi'den güzel pas. Lautaro uzaklardan, Lautaro Martinez. Hiç beklemediğimiz bir yerden, hiç beklemediğimiz bir anda mükemmel bir vuruş yaptı. Abi hiç beklemiyordum. İlk defa F M yirmi üçte hani attığım, yani takımımın attığı en güzel gol yani. Şurada tertemiz müthiş bir şut, kalecinin önünde olduğunu görüyor. Enayi diyor, yat aşağı diyor. Hadi bakalım Lautaro Martinez. Messi'nin asisti, tertemiz bir gol. Tertemiz bir geri dönüş yaptık maça. Zaten e, bizim kontrolümüzde daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani taktik tam oturtamadık. Evet, başka bir diziş de düşünebiliriz. Ne olabilir? dört üç üç dos olabilir. dört dört iki olabilir mi? Olabilir mi? Ya Messi'yi nerede oynatırız? dört dört bir bir e, düşünülebilir. Üçlü olmaz. Stoper hattı sağlam değil. Yani o üçlü oynamanın hissiyatını tam alamayız diye düşünüyorum. Şimdi Zalewski'ye uzun pas. Foyth araya girdi. Romero'ya döndü. Paredes'ten Pezzala. De Paul orada topu bekleme be koç. E aslan. Szymanski. Dostum Lautaro musun sen? Sen Lautaro musun? Değilsin. Dedikten sonra ilk yarının son düdüğü geldi gelecek. Şimdi Foyth. Dybala'yı düşündü. Ya da bilmiyorum kimi düşündü. Lewandowski yukarı boş. Yukarı boş arkadaşlar. Lewandowski yukarı boş diyorum. on kere dedim ki yukarı boş. Ben bunu görüyorum. Bizim topçular görmüyor mu? Biriniz koşmayı deneyin. Bak yine gol olsun. Ama en azından en azından değil mi? Yani bir koşmayı denesin. Ben diyeyim ki oğlum adam denedi ya. Adam denedi diyeyim yani. Bir bakalım Polonya'ya. Şöyle kameramızı şöyle alalım efendim. Ee, bir tık kapalılar. Şu tarafları boş bence ya. Sağ taraflarından gideceğiz. Yani anladın mı? Şimdi izle. Kamerayı ayarlayayım şöyle. Nasıl bir sağ taraf planı? Yine Marnoca atıyor bir yerlerinden falan diyebilirsin. Şimdi bunların sağ tarafı e, bizim ne tarafımız? Sol tarafımız. Öncelikle yön ayrımını yaptık. E, bunu çıkar. Bunu çıkar. E, bu şekilde. Bekimizin bindirmesini zaten istiyorduk. E, De Paul'e de diyorum ki ben burada geniş alanda oyna. Geniş alanda oyna. Neden diyeceksiniz. E, sol tarafa yüklenmek istiyoruz. Şu an için şu an için sıfır şaka odamız bu taraf. Bu taraftan e, yükleneceğiz. Bu taraftan bir şey yapacağız diye düşünüyorum. Hatta sol taraftaki bu açıklığı Şöylesine bir fantastik Ryan Beuter ile mi bir şeyler denesek? Uzak direğe Messi'den bir orta gelse. Tamam mı? Ee, iki yönlü bek koysak destek olarak arkasına. De Paul geniş oynasa. Ee, Alejandro Gomez'e buradan bir pozisyon yaşattırırız diye ben düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. Boş alanlara sen de koş Dybala diyoruz. Onun harici önde basıyoruz. Şu kısım aslında Polonya'ya karşı daha da önde basabiliriz. Çok problem, çok sorun bize yaşatabileceğini düşünmediğim bir kısım. Ee, sol kanadı kullan dedik. Genişiz. Ee, sert orta yap. Ondan sonracığıma soyunma odası, şu şişesi fırlat. Götünüze su şişesi affedersiniz girmesini istemiyorsanız beyler comeback istiyorum dedik. Açık net oldu, sansürlemedim. Dünya Kupası burası. O ciddiyeti, o farkındalığı e, ben kendimde görüyorum. Takımda da görmek istiyorum. Şu anlık bana yazıyor ama ben dediğim gibi taktik oturtamadım. Arjantin'e ne oynasam bilemiyorum. Yani e, videonun başında da dedim. Ben Messi'den verim alamadım yani çoğu F M S. Ben anlam yapamıyorum yani. Niye yapamıyorum? Messi adam daha profil ne olabilir? Yok yani olmuyor. Ronaldo'cu olmanın bir etkisi yok bunda. Yani. Şöyle düşünmeyin. Yani Ronaldo'yu daha çok seviyoruz ediyoruz. İlişkili değil yani tam olarak. Bir değişiklik ama biz maçı unuttuk. Sohbete dalınca Marun Hoca olur gibi. Buraya Enzo Fernandez. Messi mi yoruldu? Messi mi yoruldu? E, defans attı. Defans attı zaten ölü, bitik. E, yani sıkıntılı. beş değişik hakkımız var. E, Romero, Romero, Romero yerine de Lisandro Martinez. Yani Lisandro'yu Manchester United'a bir taktik denemesi yapıyorum. Oynatamıyorum ya. Ne böyle orta sahada istediğim perform şey var, özellik var, ne stoper yani denge. Ama bir tanesi de tık, bir tık üst o performans yok bence. Ee, çok kötü oynadık. İyi oynamadık yani. Ee, taktiği oturtamadık arkadaşlar. Yani ben gruptan çıkmada bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum dediğim gibi. Ama e, bir şeyler eksik. Yani kısımda bir şeyleri oturtamıyoruz. Onu çözmemiz gerekecek. Onu da en kısa zamanda çözeceğiz diye ümit ediyorum. Şimdi sırada bir Meksika maçı var. Kritik bir maç. Meksika maçında görüşmek üzere. Efendim gelelim gruptaki ikinci maçımıza. Arjantin Meksika, şöyle bir asimetrik Beşiktaş kariyerlerimizi izleyenler aşinadır. Yani bir, bir oturtamadık yani, bir bunu deneyelim bu maçta. Bu da olmazsa zaten <laughs> gruptan eleniyoruz herhalde. Öyle bir şey olmaz tabii ki de. Yani ilk videodan bitse ve Arjantin gruptan çıkamazsam ee, büyük dalga konusu olur diye düşünüyorum. Arkadaşlarım tarafından hem izleyenler tarafından, ama böyle bir şey olacağını da düşünmüyorum ben. Bakalım.
Evet. Ee, kim vuruyor? Lozano, Meksika tehlikeli girmez ama. Martinez kurtardı. Evet. Lozano. Lozano açtı. Orada kim var? Herrera, Hector Herrera bastı döndü. Orada çok isabetsiz bir şut. Beklediğimiz tarzda bir şuttu. Ee, Okocha Meksika'da bir sıkıntıya sokabilecek bir performans gösterebilir. Dediğim gibi dikkatlerimiz Okocha'da. Bakalım nasıl bir oyun oynayacak, nasıl bir performans gösterecek. Merakla bekliyorum açıkçası. Ama hala bir Arjantin'imizin Arjantin'imizin bir tane hatanı göremedik arkadaşlar. Tecatito açtı. Alvarez direkten döndü. Tecatito açtı. Aman Dybala. Kötüyüz. Takıma bir restart atmamız şart. Yani Arjantinli değilim diye mi yapılıyor? Bir milliyetçilik havası var mı yani burada? Ben Messi için buradayım belki de. Hani ne bu davranış, ne bu oyun. Neyse. Ee, bunları dedikten sonracığıma. Abi hepsini on numara yapsak. Hepsi böyle boşluklara bir düşündüm de. Olmaz mı acaba? Olmaz gibi ya. Sanki ama bir, bir mantıklı geldi bak ilk başta, biliyor musun? Yani ciddiyim. İlk başta bir mantıklı geldi abi. İlk başta bayağı bir ilginç bir şekilde dedim ki olabilir gibi ya sanki. Neden olmasın? Şimdi e, tempo bu şekilde, kısa pas, biraz daha dar oynayalım dedik. Rakip cezanla paslaşarak gir. E, tamam. Savunmayı önde kuruyoruz. Şiddetimiz var. Yani e, ne eksik çözemiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda tıkandığım bir milli takım oldu Arjantin. E, umarım gruptan çıkarsak ikinci video öncesi desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi Romero. Döndü Emanuel mi? Martinez. Lisandro Martinez. De Paul. Tekrardan Martinez'i gördü. Martinez uzun oynadı. Correa, Lautaro'dan Messi'ye. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Budur. Messi on numara vermese koşar, iyi kaçar. Yani toplu oynasın, pas da atar ama ben biraz daha gol odaklı da izlemek istiyorum Messi'yi. Güzel. Güzel de yani. Hoşumuza gitti diye düşünüyorum ben bu kısım için de. Şimdi Foyth Dybala'yı gördü. Dybala'dan De Paul. De Paul'dan Correa. Correa içeri çevirdi. Messi'den önce araya girdiler. Acuna şimdi. Bastı. Saçma sapan bir hata geldi kendisinden. Raul şimdi. Raul Jimenez gidiyor. Lisandro Martinez tertemiz yetişti, müdahalesini yaptı. Raul Jimenez. Raul Jim... Abi Cristiano Ronaldo musun sen ya? Raul Jimenez tek başına gol attı. İnanılır <laughs> gibi değil. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Yani şoktayım. Yani garip bir performans. İlginç bir oyun.
Yani ee, Dybala'dan da performans alamadık. Angel Di Maria, Julian Alvarez diye değişiklik yapalım. Ondan sonracığıma ee, yaratıcı forvet Tagliafico'yu alalım. Bunları da yaptıktan sonra e, bakın beyler, bu toptur demiyorum, Arjantinsiniz siz zaten, hani hayatınız böyle şeylerle geçti. Hani galibiyet alalım. Bak gruptan çıkalım, düzelteceğiz işleri. Sıfır şaka düzelteceğiz. Yani sıkıntıya sokuyor, sokacak olabilir bu maç bize. Şimdi Alvarez topla beraber ilerliyor Alvarez. Alvarez basar mı topa? Basmadı, hala ilerliyor. Çevir içeri. Lütfen çevir. Bak mesela canım benim. Sen Messi misin? Cristiano Ronaldo'sun? Pele misin? Niye pas vermiyorsun orada? Hayvan herif. Neyse. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Suudi Arabistan maçı izle. Onu kazanırız. Onu kazanırız. Rahatta kal. Şimdi bir dakika, bizim gruptan <laughs> çıkma şansı ne alemde? Şimdi Polonya Meksika maçı var. Oradan bir beraberlik falan fistan Inter Milan desen. Ee, biz Polonya'ya yenildik mi? Gibi. Suudi Arabistan'a hani al yani gol olup yağmamız lazım. Sıfır şaka, gol olup yağmamız lazım. Yoksa e, tehlikeli şeyler yaşanacak. Vallahi gol olup yağmamız lazım kendilerine diye düşünüyorum. Ben burada e, boş alanlara koşu yapmasını isteyeceğim. Hani Allah kitap aşkına çıkın Arjantin. Bak benim için değil, Arjantin için bunu yapalım diyeceğim. Arabistan maçında görüşmek üzere. Evet. <laughs> Ya Arjantin'e gidiyoruz, beni dövüyorlar. Muhtemelen benim kariyerimi de bitirirler. Ya da ya da e, ne yapıyoruz? Maçı kazanıyoruz. Alıyoruz, gidiyoruz biletimizi. Siz bana <laughs> diyorsunuz ki hocam böyle oynatılmaz. Şöyle bir taktiğe geçelim. Finale kadar sizin önerdikleriniz ve benim katacaklarımla bambaşka bir Arjantin yaratıp devam etmek istiyoruz. Ee, artık şu maçı kazanalım, ikinci tur alalım, fark atalım, averaj maveraj mevzularına girmeyelim. Hani buraya kadar gelmesi bile çok kötü, çok saçma. Ee, Suudi Arabistan'a çakalım. Alovayran oynamıyor sonuçta. Hepsi al al bilmem ovari dovari savari sokar yani bitti. Bunlara acımayın. Hadi bakalım. Dakika on bir gol yok beyler. Ben dört sıfır maç bekliyorum.
İnanılır gibi değilsiniz ya, hala gol yok. Messi hadi abi. Correira'dan tekrar Messi. Hocam ne biçim dalıyor Messi o. De Paul neredesin oğlum? Yap şovunu. Messi'yi şey yaptılar. Dybala, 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 Paulo Dybala. Budur, budur. Oyun yok ama gol var. Güzel, güzel. Bazen skor odaklıyız. Turnuva finaline kadar böyle gidemeyiz. Bu arada iyi oyun lazım. Ee, dört dört iki tarzı bir diziliş ya da dört dört bir bir tarzı bir diziliş sanki mantıklı olur. Orta alanda sıkıştırıp e, gibi bir düşüncedeyim arkadaşlar ben. Böyle gitmeyecek. dört kişi bir olmuyor. Ama Messi'yi Messi çıkar. Adam ölmüş lan. Adam ölmüş. Juan Foyth. Ben niye maç öncesi bunları unuttum? Adamları sürekli oynatınca arkadaşlar kusura bakmayın. De Paul iki sıfır. Devam devam devam. Abi acil yani. Bayağı bir gol lazım bize diye düşünüyorum. Bir bakalım. Genel bakışta mıydı o? Puan durumunu göremiyor muyuz? Suudi Arabistan hareket duruyor. Ben nereden açacağım o puan durumunu? Al-Harbi. Orada Romero önce Montiel. Montiel. Rodriguez'den Lautaro araya girer mi? Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Dakikalar kırk dört. Durumu üç sıfıra getirdik. Çok güzel bir pas, kalecinin de hatası. Orada Al-Sufyani'nin hatasını ee, Depar sakatlandı. Depar sakatlığı sıkıntı arkadaşlar by the way. Paradis'i alalım. Puan durumu. Oğlum dalga mısınız? <laughs> Ben puan durumuna bakacağım zaman mı yapılıyor bu? Bir evet. Bu arada Polonya'yı tebrik ediyoruz. üçte üç yapıyorlar, çıkıyorlar. Bizim de işimize geliyor. Ee, çok iyi. Harika oynuyorsunuz. Böyle devam diyelim. Biz de gollerimize devam edelim arkadaşlar. Yani riske atmayalım durumumuzu diye düşünüyorum. Ee, Danimarka, Fransa. Burada da ne? Favorilerin biraz sıkıntı yaşadığını görebiliyoruz. Çünkü Can Doruk'ta Algamdi. Algamdi tamam. Sensin. Topçusun. Romero'yu çıkartalım. Ee, Otamendi mi? Pezzala mı? Otamendi'nin tecrübesi var. O tecrübeye güveniyorum. Dedikten sonra e, maça devam edelim kaldığımız yerden. Ben şöyle dört olur. Ne bileyim beş olur. Yani Polonya'yı da tebrik etmek lazım. üç maç yedi averaj, averaj ve dokuz puanla çıkıyorlar benim olduğum grupta. Marun Hoca'nın olduğu grupta hani birinci Marun Hoca çıkması lazım. O yüzden tebrik ediyorum kendilerini. Al Muhammed Al Dostori. Dostori selam düşündü orada. Şimdi Al Balavi. Balavi açtı <laughs> orada. Al Dostari şimdi.
Yalla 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 yalla. Yalla bunlar atamıyor ya. Topçu değiller çünkü abi. Yani Suudi Arabistan'dan Ala-, Alavayran çıkmış bir. Başka da e, bildiğimiz bir topçu yok yani, benim yok, sizin varsa ekte belirtebilirsiniz. E, mesela buradaki sıkıntımız ne arkadaşlar biliyor musun? Maç şu an üç sıfır saldılar falan ama on dört şut e, altı isabet. Yani bu e, ne deriz buna? Yani Suudi Arabistan bu kadar şut çektirmemiz lazım. Sorun ne kısımda çözemedim ben. Yani e, sizden desteklerinizi bekliyorum. Oturtmaya çalışacağız. Bir taktik düşüneceğiz. İkinci olarak gruptan çıktık. Rakibimiz Danimarka oldu. E, ikinci turda. Şöyle bir gruptan çıkan takımlara da bir bakalım. Gruplara. E, A grubu diyelim. Hollanda, Ekvador çıkmış. Yani Senegal ama Enner Valencia. İngiltere, Amerika çıkmış. E, Polonya zaten bu şekilde. Danimarka, Fransa çıkmış. Grubu Almanya, Costa Rica çıkmış. İspanya ya köyüne gitmiş diyeceğim de ikisi de iki puan. Daha maçlar bitmemiş. Bitmemiş. Abi güzel zorladım he. Ben de bir şaşırdım. Şu an için Belçika'da işler sıkıntılı ama son maçta Belçika Kanada ile oynuyor. Çıkma ihtimali var. dört puan olursa işler kızışacak orada. İsviçre, Sırbistan, Brezilya ikide sıfır yapmış. İsviçre ve Sırbatis-, Sırb-, Sırbatistan, Sırbistan'a kaybetmiş. Çok ilginç şeyler o yaşanıyor. Burada da e, Güney Kore ile Portekiz çıkmayı garantilemiş. Zaten son maçta da liderlik maçına çıkacaklar. E, Cristiano Ronaldo'nun bir golü var burada. Bir gol de burada var. Abim atıyor. E, biz de Messi'ye bunları yaşatmak istiyoruz. De Paul'un sakatlığına bakalım. E, nerede göreceğiz? dört hafta boyunca De Paul yok. E, De Paul yok. Yapacak bir şey yok. Rotamızdayız. E, Danimarka'yı eleyip çeyrek finale geçip e, ve çeyrek finalde olası rakibimiz İngiltere olacak. Çeyrek finalden sonra işler kızışacak. Taktiğimizi oturtmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip yorum yaparsanız çok teşekkür olurum. Bir sonraki F M videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın.